Evet, merhaba. Borjel, bor ve sağlık alanında ilk kez yaptığımız üründü Borjel. 2016 ilk patenti almıştık ama sürekli yenileyip geliştiriyoruz. Ve yeni geliştirdiğimiz, yenilenen Borjel'de inanılmaz etkileri artıran bir yapıya sahip hale getirdik. Neden? Çünkü artık biz Borjel'de %30 etken madde girebilecek bir formülizasyona geldik. Burada magnezyum yağı veriyoruz, bor veriyoruz, at kestanesi ekstraktı veriyoruz, ardıç yağı veriyoruz, kantaron yağı veriyoruz. Bu yağlar önemli. Normalde kremlere bu yağlar %1 girer ama bizim yeni formülizasyonumuzda bu oran %30'a kadar çıkarılmıştır. Kokusu inanılmaz etkili bitkiseldir. Bu yüzdendir. Ama bu bir krem formu, likit formuna getirilmiştir. Borjel bir yağdan likit formlu bir krem haline getirilmiştir. Nane, kekik, biberiye önemli yağlardan bir tanesi ve bunlar eklem romatizmasında, romatoid artritte, ağrılarda, kuluç ağrılarında, kas tendon yırtılmalarında çok etkili moleküller ihtiva eden bitkilerdir. Bu bitkilerdeki özlerin hepsi birleştirilip %30 etken madde girilen bir formüle çevrilmiştir. Bu yeni formül patentsel bir yapıya sahiptir ve Türkiye'de ilk defa likit formda bir jel içerisine bunların hepsi yedirilerek size sunulmuştur. Yeni Borjel çok daha etkili, ağrıya karşı çok etkili, migrende kullanabiliriz, kuluç ağrılarında kullanabiliriz, sırt ağrılı ve diz ağrılarında kullanabiliriz. Eklem romatizma karşı tedavi edici özelliğe sahip. Neden? Çünkü içerisinde bamya tohumu ekstraktı ilk defa kullanıldı Türkiye'de ve kuşburnundan glukozamin çekilerek kullanıldı. Yine glukozaminin kuşburnundan çekildiğini ilk defa bu üründe karşılaşmış oluyorsunuz. Kas tendon yırtılmalarında, eklem romatizmasında, eklem sıvı kaybı hastalık tedavilerinde ve ağrılarda, ayak mantarlarında, tırnak mantarlarında ve özellikle egzamalı olan ciltlerde, egzamalarda ve sivilcelerde de Borjel aktif olarak çalışan yeni bir krem arkadaşlar. Borjel'i denemenizi isterim. Artık daha uygun fiyatta her yerde bulacağınız hale biz getiriyoruz. Borjel yenilenmiş formülüyle size çok büyük katkı sunacak. Başucu olan ürününüz, başınız ağrıdığınızda başınıza, diziniz ağrıdığında dizinize sürebileceksiniz. Borjel çok etkili bir ürün. İşte etkisi de böyle çok basit şekilde vücudu sürdürüyor.